Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün çok güzel böyle tarhana, nohutlu tarhana çorbası yapacağım. İçinde domatesi, biberi, her şey olacak. Daha önce de farklı tariflerimiz var. Anne usulü. Şimdi hemen şöyle iki buçuk üç yemek kaşığına kadar yağımı ocağa alacağım. Şöyle onu koyayım ocağa. Ve domatesimi rendeledim, biberlerimi doğradım. Sarımsaklarımı da şöyle hemen şöyle şöyle yapıvereceğim. Biz sarımsağı seviyoruz, o yüzden sorun değil ama sevmeyenler rendeleyebilir, katmayabilir. Şimdi öncelikle şöyle yağımın içine domateslerimi alacağım. Şöyle domatesimi bir alayım. Biraz onu kavurayım. Şöyle. Ve biberlerimle sarımsağımı da ilave edeceğim hemen. Biraz da onları kavuracağım. Bunlar burada kavrulurken şöyle ben hemen salçamı ilave edeceğim. Biraz daha şöyle kavrulunca ve birazcık biber salçamı ilave edeceğim. Domates salçası olduğu için biber yapacağım. Şimdi çok kişi salça katmıyor bazen ama biz seviyoruz tarhana çorbasında rengi. Şöyle biraz da bunları karıştırdıktan, kavurduktan sonra toz biberi, karabiber seviyorsanız az az abartmayacak şekilde birazcık ilave edin. Çocuklara yediriyorsanız çok abartmayın ya da katmayın. Şimdi o altını kısıyorum. Orada biraz şöyle pişerken ben burada tarhanamı çözelteceğim. Bazen çözeltmeden de kullanıyorum. Burada beş yemek kaşığına yakın tarhanam var. Ve şöyle hemen suyunu da şuraya yine şöyle çözeltecek kadar. Et suyu varsa et suyu da ilave ederseniz daha harika oluyor. Yaklaşık üç su bardağı kadar buraya biraz ilave edeyim. Bunu bir karıştırayım. Burada da şimdi bu kattığım bütün malzemeler karıştı ama birazcık böyle buraya da suyumu ilave edeyim. Dediğim gibi et suyu varsa daha güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Yaklaşık buraya da dört su bardağı suyumu koyuyorum. Ve koyu olursa yanınızda sıcak su bulundurursunuz. Sıcak su ilave ederiz kaynama aşamasında, kaynadıktan sonra. Şimdi bu şöyle bir kaynasın. Kapağını kapatayım.
Evet, artık suyum kaynadı. Şimdi buradan yavaş yavaş bunun içine birazcık çözelttiğim tarhanamın içine şöyle biraz alacağım. Ve şöyle yavaş yavaş buraya ilave edeceğim. Şöyle bazen kavurarak yapıyorum, bazen böyle yapıyorum. Şöyle şimdi kaynayana kadar karıştıracağım ama bu aşamada hemen haşlanmış nohudum var. Onu da ilave ediyorum. Ve böyle biraz kaynayana kadar karıştıracağız ki topaklaşma olmasın, dibine tutma olmasın diye. Evet, çorbam artık şöyle kaynamaya başladı. Birazcık artık altını kısayım. Topaklaşmaması için sürekli ne yaptık? Karıştırdık. Ve bu aşamada hemen tuzumu ilave edeceğim yeterince. Hemen artık bunu alıyorum içinden. Şöyle kendi yaptığım, kuruttuğum nanemden de şöyle bir ilave ediyorum. Nane yakışıyor, güzel oluyor ama sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz. Ve biraz daha böyle kaynadıktan sonra şöyle bir bakacağım. Şöyle, evet. Koyu seviyorsanız biraz daha koyulaşmasını bekleyin ama kıvam bu bence güzel. İçinde bakın nohut var, taze biber, domates rendesi, sarımsak muhteşem oldu. Hele bir de et suyu harika oluyor. Şimdi artık çorbamız hazır. Çorbamızı servis edeceğim. Şöyle kapağını kapatayım. Bir beş dakika sonra servis edeceğim. Ve çorbamızı artık servis ediyoruz. Şöyle harika oldu gerçekten. Nohut da var. Hem zaten tahranın içinde her şey var, doyurucu. Ama bu da farklı bir pişirme ve ikram etme şekli. Evet, şöyle. Ben yaklaşık beş yemek kaşığı tarhanaya sekiz su bardağı su kattım. Et suyunuz varsa onun bir su bardağını mesela et suyu yapabilirsiniz. Ve çorbamız servise hazır. Evet, yanında limon dilimiyle muhteşem bir lezzet. Güzel yakışıyor. Özellikle o kış e, aylarında ve şu mevsim değişikliklerinden, işte kıştan sonbahara, e, bahara, ilkbahara, böyle yaza geçiş, zaman zaman akşam serinlerinde falan gerçekten muhteşem bir çorba. Evet, Allah-u Teala yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.